İddia sever arkadaşım. Çok kısa zamanını alacağım. Canlı bahisler, özel kampanyalar, maç yayınları, daha neler neler. Hepsi Tuttur'da. Hemen indir, krallar gibi tuttur.
Getir'den siparişini ver, program bitmeden kapında olsun. Getir, Son Raund programını sunar.
Abi bak bir şey söyleyeceğim.
O da çıkabilir bak.
Bu Fenerbahçe ve anti Fenerbahçeliler, Galatasaray ve anti Galatasaraylılar, Beşiktaş anti Beşiktaşlar. Bunlar var maalesef. Var. Yalnız çok sinirimi bozan şu. Bu kadar bir hakem hatası oldu bu sezon. İşte Bahattin Şimşek de en bir maçta yapılabilecek en fazla hatalardan birine imza attığı maçtı. Ben kimin lehine aleyhine olduğuna bakmıyorum. Bu kadar hata yapan hakemin işi yok zaten diyorum. Mesela abi Rizespor Göztepe maçındaki hakem hataları hiç kimse konuşmadı. Göztepe'nin Rize'nin taraftarı sayısı az diye bunlar hiç olmasın mı ya? Ya şimdi orada da mesela
Konyaspor, Konyaspor Kayseri maçı rezalet Ali Palabıyık.
ya rezalet ötesiydi.
İğrenç performans.
Ben o maçta zaten T R T Spor'da gösterdi Veli. Ali Ece ne diyeceksiniz? Vallahi ben içimden söyleyeceğim ne dersem diye. Çünkü dışımdan söylersem. Anladın mı yani? <laughs> Gerek yok abi yani. Ya çalışma arkadaşlarımıza hürmeten, hani orada emek veren, gece yarısı programları çeken kameraman falan hürmeten abi ya gerek yok. Yani devlet kanalı da RTÜK'ten ceza almasın bir zahmet. Tabii gerekiyorsa alır da benim yüzümden almasın yani, anlatabiliyor muyum? İşte zaten bu şeyi aştık. Ama senin söylediğin e, Fenerbahçe'de oyunculara bence asıl yapılması gereken şey başka. Bence bu takımın majör oyuncularını alacaksın. Kim bunlar? Perotti, Samatta, şu anda sakatlığından dolayı bir süre oynayamıyor. Gustavo, Sosa, dört ve Türk oyuncular adına da bir temsilci. İster Ozan Tufan olur, ister başka bir oyuncu Caner olur, ister Gökhan olur. Bence en mantıklısı Gökhan Gönül. Neden Türk futbolcular adına birisi? Türk oyunculara bunu böyle anlatıp verim alabilirsin. Ancak Perotti gibi, Samatta gibi, Sosa gibi. Sosa yıllardır, yıllardır Türkiye'de fark etmez ama sana böyle taktiksel açıdan zenginlik katacak bir oyuncu. Senin öncelikle bu majör oyuncularını alıp bu haftaya kadar puanla geldik. Evet. Bazı maçlarda performansımız hiç iyi olmadı. Bunun sebebi nedir? Yani teknik direktörse teknik direktör. Teknik direktör değilse mesela kişisel sorunların toplamıysa kişisel sorunların toplamının çözümü. Bir an önce bu bay haftasında bunu yapması gerekiyor. Beşiktaş örneğin bay haftasını çok iyi değerlendirdi. Fenerbahçe'nin de o Beşiktaş'ın baydan sonraki yükselişine geçmesi için ki yükselişe geçebilecek oyuncu malzemesine sahip. Bir stoper hariç, onu konuşacağız şimdi. Özellikle onu istedim konuşmak da. Ya bir de bu oyunculara, majör oyunculara şunu da sormak lazım. Sizce takımda ne eksik? Hani teknik direktörle ilgili bir uyumsuzluk varsa tamam. Ama bir de ayrıca oyuncu olarak mesela teknik direktör Allegri'de olsa, teknik direktör Zeman'da olsa, Bir oyuncu almamız gerekiyor bir mevkiye. Nereye ne oyuncu almamız gerekiyor? Bence bu majör oyuncular kesinlikle savunmamızın daha güçlü olması için bizim daha iyi bir stopere ihtiyacımız var diyeceklerdir. Ha, genel olarak şöyle bir eleştiri geliyor. Ya işte bunu böyle takım içinden çözemezler mi? Ya gerçekten takım içinden çözebilecek oyuncular olsa çözülür de. Geçen sezon bu işi böyle takım içinden çözmeye çalışırken resmen sezon sorunlar yumağına döndü. Yani Gelson stopere devşirilme girişimiyle. Bence takım içinden falan çözülmemesi gerekiyor. İcabında iki oyuncu gidecek. Maaş bütçesi boşalacak. Yüksek maaş bütçesi gerçekten Fenerbahçe tarihinden direkt örnek vereceğim. Lugano'ya sen bir Lugano bulacaksın.
Aynen öyle abi.
Rakipleri yıldırma var ya, eğer o anti Fenerbahçe falan filan cephesi gerçekten bunu somut şekilde bir mücadele etmek istiyorsan böyle mücadele edeceksin. Lugano sadece sertliği, ikili mücadele kazanması, savaşçılığı bu değil. Çok kaliteli bir stoperdi.
Tabii.
Yerden havadan nasıl durması gerektiğini, nasıl pozisyon alması gerektiğini bilmekle beraber bir de savunmayı çok iyi idare ediyordu. Liderdi. Mesela Trabzonspor'un geçen sezonun en önemli eksiğiydi işte Vitor Hugo gibi bir stoper. Bak geldi.
Tabii.
Abdullah Avcı'ya sor. E, hocam sen bunun takımın, takım savunmasını en azından nasıl toparladın? Yani görüyorsunuz. Hani Vitor Hugo gibi lider olduğu zaman toparlarsın.
Tabii.
Vitor Hugo'nun yanında Edgar gibi stoper de, de daha değerli hale geliyor. Yoksa çok öyle süper bir stoper değil. Ama Hüseyin'i Edgar yaparsan olmaz. Hüseyin'i Edgar yaparsan olmaz. Hüseyin Hüseyin yaparsan olmaz. Bu stoperdeki uyum meselesi çok önemli. Yani Fenerbahçe'nin devre arasında ne yapıp yapıp. Devre arası dedim yani transfer arasında bu işi çözmesi gerekiyor.
beş Ocak'ta başlıyor, evet.
Ara transfer. Var mı isimler?
Var. Sokratis var.
Yine mi?
Leverkusen'le Dragovic.
Sokratis de öyle.
Dragovic var.
Dragovic evet. Dragovic son maç sağ bek oynadı.
Ee, bir de şey var. E, Lazio'lu Radu var. Stefan Radu.
Hı.
Ee, bir de Raduno Radu, Radovanovic diye bir oyuncu var. Lens'in stoperi. Şimdi bu Radovanovic, Dragovic ve Radu sol ayaklı stoperler. Yani sol stoper.
Evet.
Ee, Radu bunların içinde takım lideri. Yani lider karakterli oyunculardan bir tanesi.
Öyle.
Ee, ama ben bunların içinde en kalitelisini bir numarasına Sokratis'i koyuyorum. Sokratis Papastapoulos'u.
Neden?
İki sebepten. Birincisi taş gibi stoper. İkincisi hem Arsenal'de hem Dortmund'da önde oynamaya alışkın takımlarda oynamış stoper.
Eyvallah. O doğru bir tespit. Çok doğru bir tespit.
Yani e, Dortmund'a karşı da kapanan takımlar var. Arsenal'e karşı da kapanan takımlar var ve bu iki takımda da Sokratis öne doğru çıkmayı bilen stoper. Yani öyle oynamayı bilen stoper. Kendisi çok hızlı ve seri bir stoper olmasa da pozisyon bilgisiyle bunu giderebilecek ve bu oyunu bilen stoper. Radu bence çok iyi bir stoper.
Ama Radu'nun Lazio'dan koparılması kolay ihtimal değil bak.
Var var. Matteo Materazzi şeyi. E, Materazzi
Menajer.
E, menajeri Emre'ye teklif etmiş. Ya otuz dört yaşında, onun dezavantajı o. Yani bir buçuk yıllık bir sözleşmeyle Radu da olabilir. Bence hem Radu hem Sokratis olursa nefis olur mesela. Mükemmel olur. Yani sağ Sokratis, sol stopere de Radu falan acayip iyi olur. Ha o kadar bir lüksü var mı bilmiyorum ama Fenerbahçe bir tane yüzde yüz stoper alacak. Bu bir. Şu anda Fenerbahçe'nin öncelikle para durumu ne? Onu anlatayım. Fenerbahçe'nin sekiz buçuk milyon euro harcama kabiliyeti var. Tamam. Bu sekiz buçuk milyon euroluk harcama kabiliyetinin yedi buçuğu Kruse'ye gitti. Yani sen bunu ister öde ister ödeme UEFA onu sayıyor. Tamam mı? O yüzden Fenerbahçe Kruse ile anlaşacak. Diyecek ki baba yapma etme. Gel biz bu işi biz ettik sen etme. Şu kadara düşür. Diyelim ki bu rakamı sallıyorum. üç buçuk milyon euroya düşürdüler. Diyelim ki.
O zaman kalacak para diyorsun.
O zaman beş milyon euro bir para kalacak. Bu durumda e, bonservis ve harcama miktarının da olacak elinde. O zaman eğer öyle bir şey olursa, bu durum söz konusu olursa bir de hızlı kanat oyuncusu, hızlı kanat forveti alacaklarını biliyorum. Bunun yanı sıra Bakasetas'la ilgileri var mıdır? Bakasetas devre arasında iki buçuk milyon euroya Fenerbahçe'ye gelir mi? iki buçuk milyon euro artı bir oyuncuya. Açıkçası bilmiyorum. Duymadım da. Ama Fenerbahçe'nin üç tane oyuncuya yani ilgilenmesi gerektiğini söylüyorum ben. üç tane oyuncuyla ilgilenmesi gerektiğini söylüyorum. Bunlardan bir tanesi eğer orta saha alacaksa bunlardan bir tanesi Alanyasporlu Berkan. Bir tanesi Malatyasporlu Yusuf. Bir tanesi de ee, Ankara güçlü Atakan. Stoper ve altı numara oynayabiliyor bunlar. Bu Atakan. Yusuf stoper ve altı numara oynayabiliyor. Ee, Berkan da altı sekiz oynayabiliyor.
Yusuf stoper bilmiyorum ama ya.
Şimdi altı numara da iyi. Yusuf altı da iyi ama stoper de oynayabiliyor yani.
Orta saha mı diyorsun yani?
Evet altı dört. Yani öncesi altı, sonrası dört. Atakan da öyle.
Senin net stoper alman lazım.
altı dört.
Bak Atakan da iyi bir oyuncu, yetenekli oyuncu ama öyle olmaz o iş.
Hayır hayır. Şey hariç. Sokrates, hayır hayır. Sokrates aldım bitti. O hariç. Onun dışında ayrıca ayrıca Sokrates veya Radu'yu aldın.
Dinamik bir orta saha diyorsun.
Bence bir tane de böyle Gustavo'nun yanında tamamlayıcı olabilecek veya Sosa'nın yanında tamamlayacak bir oyuncu da alması gerektiğini düşünüyorum ben. Düşünüyorum. Alırlar mı emin bilmiyorum.
O kadar orta saha oyuncusu mu olacak abi kadrodaki?
Abi ki işte o, o zaman
Sosa, Mert Hakan, Gustavo, Ozan Tufan. Dört oyuncu var.
abi Sosa Sosa'dan emin değilim. Sosa hala var mı emin değilim.
Kalan haftalarda dört dört iki oynatacaksa iki merkez orta sahaya yer var.
Yani Sosa'dan emin değilim.
Pelkas'a bile zor yer buluyorsun dört dört ikide.
Abi dört dört iki mi oynayacak? Onu da bilmiyorum ki. Yani dört dört iki oynayıp oynayamayacağını da bilmiyorum. Ee, ben dört dört iki oynayacağını da pek sanmıyorum. Onu da söyleyeyim.
Son maç dört dört iki oynadı. Tamamen eksiklerden dolayısıyla.
Orada mecbur.
Yani dolayısıyla hem Perotti yok hem Pelkas yok diyorsa tamam eyvallah.
Orada mecbur, mecburiyetten yaptı. Ha. Orada mecburiyetten yaptı. Bakasetas'ı falan da istiyorsa dört dört ikiye dönmesini hiç e, beklemiyorum.
İmkansız.
Hiç beklemiyorum.
Oyuncularla imkansız. Hem Perotti hem Bakasetas hem iki santrafor olmaz yani.
Ama ama Bakasetas'ı orta sahaya altı numara takviyesini bir kenara bırakırsak Fenerbahçe bir dört numara yani stoper alacak. Bir de hızlı kanat forvetine arıyorlar. Bu, bu Samuel Osayi olabilir. Samuel Osayi olabilir. Yahut işte bu hani tarz olarak Onyekuru tarzında bir oyuncu alacaklar. Onu da söyleyeyim. Ama birinci öncelik şey.
Ki
Santrifor asla yok. Vedat yok. Vedat yok. Santrifor arayışı yok. Tamam mı? Ee, şey var. Ama Thiam gidebilir. Yani Thiam satılabilir. Thiam'a talip var. Talipler var çünkü.
nereden?
Ee, şeyden, Körfez'den, Arap, Körfez'den bizi bilhassa Körfez ülkelerinden. Ee, Adem'i kiralanabilir. Bu şekilde hani kontenjan açılır. O zaman da ha diyeceksin ki santrifor o zaman Cisse'yle şeye kaldık. Samatta'ya kaldık. Belki o zaman santriforda oynayacak, işte Enner Valencia'yı santrifora kaydırıp sağ öne bir hızlı oyuncu alırsın.
Bak abi hep yine kaydırmalardasın, devşirmelerdesin. Bak Fenerbahçe'deki en önemli tehlikelerden bir tanesi.
E peki Enner Valencia santrifor oynamaz mı abi?
Abicim bak şimdi. Sen bir kere iki tane planın var şu anda gözüken. dört üç üç, dört dört iki değil mi? dört üç istersen dört iki üç bir de ne dersen de.
dört iki üç.
Yani ileride üç oyuncuyla oynuyorsun.
Abi dört iki üç birden başka bir şeyle oynamaz şey Erol Hoca. Bu part bitti. Ama sevgili dostlarım, canım kardeşlerim, başka partlar devam ediyor. Lütfen onları da izlemeye devam edin. Bir abone olun. Bir de şurada hani böyle zil sesi mil sesi var. Oraya da böyle tıklayın hani yani bildirim gelsin. Like'lamayı da ihmal etmeyin. Öpüyorum.
Getir Son Raund programını sundu.